İlçe başkanlarımız, kadın kolları başkanlarımız, genç kolları başkanlarımız, İl Genel Meclis Başkan ve üyelerimiz, belediye meclis grup başkanımız, belediye başkan yardımcılarımız, teşkilatımızın çok değerli üyeleri, basınımızın güzel mensupları, İl Danışma Meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bildiğiniz üzere bugün Başbakanımız hakkındaki gensoru görüşmesi mecliste olduğu için tüm milletvekillerimiz, bakanlarımız ve Sayın Numan Kurtulmuş da Ankara'da olacağı için hem bugün yapılması gereken Kent Ekonomileri Forumu toplantımızı ileri bir tarihe erteledik. Hem de inşallah Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Bey, Genel Başkan Yardımcımız, önümüzdeki ay Haziran ayı içerisinde inşallah ilimize gelecek. Hem İl Danışma Meclisi toplantımıza katılacak hem de Kent Ekonomileri Forumu toplantısına katılacak. Ben Numan Bey'le biz mecliste görüşmüştük. Onun da özellikle selamları vardı. Ben Numan Bey'in de selamlarını iletmiş olayım. Şimdi evet, az önce de belirttiğimiz gibi bugün aramızda milletvekillerimiz yok. Nedeni de Meclis Genel Kurulu'nun bugün çalışıyor olması. Onların da selamlarını iletiyoruz. Biz Sayın Başbakanımızın konuşmaları oldu. Teşkilat ile ilgili inşallah biz kapalı bölümde biz de değineceğiz o konulara, bazı konulara. Bu konular hakkında görüş alışverişi oldu. Burada genel başkan yardımcılarımızın sunumları oldu. Bu konuda biz inşallah kapalı kısımda bilgilendirmede bulunacağız. Yine Salı günü 28 Mayıs Salı günü de il teşkilatımız meclis grup toplantısına, AK Parti grup toplantısına davetliydi. Ben burada tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Katılımda bulunan özellikle gençlik kollarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten Burada adeta bizim arkadaşlarımız damga vurdu. Sayın Koordinatörümüz ve herkes de bunu teyit etti, takdir etti. Bütün milletvekillerimiz bu noktada. Ben ayrıca tüm vekillerimize teşekkür ediyoruz gerçekten. Buradan girişten dönüşe kadar hem vekillerimiz, bakanımız o gün bir uluslararası toplantı için İstanbul'daydı. Bakan yardımcımız, bakanlıktaki çalışan arkadaşlarımız, Kayhan İnan kardeşimiz, tüm bu arkadaşlarımız hem bizlerle hem teşkilatlarımızla ilgilendiler ve sorunsuz bir şekilde biz arkadaşlarımız hepsi Urfa'ya geldi bir daha. Ben tekrar tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim yüzümüzü, alnımızı ak eden bir program oldu. Kent Ekonomileri Forumu'yla ilgili de ben dün basın açıklamasında belirtmiştim. Çünkü o daha ziyade sivil toplum kuruluşlarımızın katılacağı bir toplantı olacaktı. Üçüncü sefer oldu. Zorunluluktan ertelemek zorunda kaldık. Bir kez daha bu davetiye de göndermiştik. Tüm katılımcı arkadaşlardan ben özür diliyorum. İnşallah önümüzdeki ay bu toplantımızı gerçekleştireceğiz. Çünkü önem verdiğimiz bir toplantı. Kentin ekonomisiyle ilgili, Urfa'mızın geleceğiyle ilgili bir beyin fırtınası şeklinde olacak olan bu program, bir gün boyunca devam edecek bir program. Biz tabii sayın vekillerimiz gelemediği için özellikle vekillerimizin olmasını istedik. Genel Başkan Yardımcımızın, Sayın Bakanımızın olmasını istedik. İnşallah biz Haziran ayı içerisinde bu toplantımızı da gerçekleştireceğiz. Çok kıymetli arkadaşlar, genel olarak ilimizde kapalı kısımda inşallah Emin Bey de değinecek. 4 yılda 400 proje tanıdığımız vardı. Bunlarla ilgili çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Biz her gittiğimizde Ankara'ya Sayın Bakanımız, vekillerimiz, tüm arkadaşlarımız takip ediyorlar bu yatırımlarımızı. Özellikle medyada yer bulmuş bazı işte yanlış haberler, yanlı haberler, özellikle Halfeti ilçemizdeki turizm yolu, Halfeti ilçemiz için çok önemli olan turizm yoluyla ilgili bu yol biliyorsunuz bir proje tadilatından dolayı bir gecikme olmuştu. Ama basın kuruluşlarında bu ihalenin iptal edildiğine dair haberler çıktı. Birçok muhalefet de bunu kullandı. Ama işin özü öyle değil. Bu Projenin de geçen hafta biliyorsunuz temeli atıldı ve inşallah kısa bir sürede de Bozova Halfeti arasında turizm yolu olarak açılacak olan bu yol yapımı inşallah bitirilecek. Şu anda önemli bir husus da özellikle çözüm süreciyle ilgili, barış süreciyle ilgili. Birazdan aramızda Kırşehir İl Teşkilatımızda gelen arkadaşlarımız, yürütme kurulu üyesi arkadaşlarımız olacak. Burada bugüne kadar gerçekten biz işte Konya İl Teşkilatımızı ağırladık. Meram Teşkilatımızı, belediye başkanımızı, belediye meclis üyelerini ağırladık. Bugün Kırşehir Teşkilatımız geldi. İnşallah İstanbul ve Ankara teşkilatlarımızın programları olacak. Bu da bu barış sürecinin meyveleridir. Bu arkadaşlarımız inşallah bu süreçte işte Urfa, Diyarbakır, Mardin illerini kapsayan gezilere çıkıyorlar. Bu kardeşliğimizi pekiştiren bir süreç olacak. Aynı zamanda teşkilatlarımız arasında bir kaynaşmaya vesile olacak. İnşallah bu süreç başarılı bir şekilde neticelenir ve bundan sonra bu kardeşlik bir daha inşallah bozulmaz diyoruz. Yine Suriye'de maalesef kan akmaya devam ediyor. Her gün yüzlerce şehit, yüzlerce ölü haberi geliyor. Bu da yüreklerimizi dağılıyor. Bu noktada da özellikle bazıları mezhepçilik üzerinde politika yapan, bu yaraları kaşıyan birileri maalesef bu süreçte ülkeyi bölmeye çalışıyor ama biz inanıyoruz ki aynen bu barış sürecinde olduğu gibi bu noktada da başarısız olacaklardır ve ülkemiz büyümeye, gelişmeye devam edecektir. İl koordinatörümüze bu katılımdan dolayı teşekkür ediyoruz. Her ay bizi yalnız bırakmıyor. Ankara'da da bizi yalnız bırakmıyor sağ olsun. Biz inşallah programdan sonra da geçen ay Hilvan, Siverek ilçelerimize program yapmıştık. Bu ayda inşallah Bozova ilçe danışma meclis toplantımıza bu programdan sonra katılacağız. Bunun için ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. İnşallah basına kapalı bölümde teşkilatlarımızla ilgili bilgilendirmede bulunacağım.